İçine koyalım dur. Şöyle üstünde dursun.
Evet, kavurmalar geldi. Kavurmalar geldi. Yasemin kendine sarımsaklı yapıyordu. Size de yapayım dedi, yok dedim.
O şey gibi, yahni gibi yapacakmış.
He he. He.
Ne terledik ya, bu ne nem ana.
Çok sıcak. Şeyin ortasına tül vardı o yüzden.
Nem. Nem adamı yiyor. Açayım orayı da.
He he. Evet, yemeğimizi biz yiyelim canlarım. Bize afiyetler olsun. Yasemin sadece suyuyla sarımsaklı paça gibi yaptı onu. Yahni yaptı yani. Yasemin bunu yiyecek. Biz böyle seviyoruz. Üstüne koyacağım şimdi. Üstüne de koyayım, yanında da yeriz.
Bak yemek yaparken de şeyi açtım. Yemek yerken eltilerin savaşı.
He. Eltilerin savaşını açtı. Heh, şimdi evet. Evet, bu böyle yenmez mi? Yeme de yanında yat.
Ee,
Az önce Melek'le konuştum. Melek de <laughs> şey yapmış, e, aradı. Anneme geçtiğin zaman dedi, beni de dedi ara dedi, görüntülü dedi. Şimdi geçeceğim. Şu anda saat dokuz. Yemeği yiyip geçerim. Ona zaten önden yemek gönderdik. Ona kocaman pilavla e, şey gönderdik, et gönderdik, kavurma.
Biz ikinci kavurma yaptığımız için gecikti.
Biz ikinci ka ha, ikinci kavurmayı yaptık biz. Yasemin yaptı yani. Evet. Ee, İsmet de bu arada gelmiş, torunu aradı. Ben dedi onu dedi şeyden getirdim dedi. Yayladan getirdim dedi. İşte anahtar nerede diye onu sordu bana. Başka İsmet, İsmet buraya gelmemiş, eve gitmiş bak. Köye. Evet canlarım, yedik içtik. Allah razı olsun. Oğlumdan da gelinimden de. Şimdi annemin yanına gidiyor. Şimdi bunu da aldım. Orada şey yaparım. Annemin yanına geçeyim. Şişe atıyor yavaş yavaş. Aslında biraz ferahlasın ya. Biraz ferahlasın ortalık. Çok sıcak bacım. Bacım. Ay.
Geldim geldim. Geldim Emine. Yediniz mi?
Annem yemedi, hala yatıyor.
Niye yemedi?
Bilmiyorum, yemedi, yatıyor.
Ha. Ha bunu oraya bırakın.
O ne kız?
O köye götüreceğim. Sineğe götüreceğim. Anacığımın yanındayım. Ha buraya şey oluyormuş, ha buraya açtım bunu. Ee, sinek oluyormuş, sivrisinek. Burayı açtım şimdilik onu da. Anacığımın. Hey. Anan da mı böyle güzeldi? He? Anan da mı güzeldi böyle? Anacığım, gözün altları da şişmiş ya. Buradan ağrı gözün altına geçmiş şişlik.
Evet. Uykuda.
He, eziklik oluştu.
Uykudan var da gözü şiş, abi gözü şiş.
He he şiş.
Altı şiş. Öbürü altı şiş değil de benimkinin altı.
Evet.
Ayağım da şiş baksana.
Ya her tarafımı parçaladı. Nasıl parçaladı bu ya? Kadın düştü her tarafını. Boğazının altı daha yeni geçti. Mosmordu, yeni geçti. Göğsünde var morluk. Aa, dizlerinde de var.
Dizlerimde var şey.
Ay.
He, çok kötü düştüm ya. He bile yine sarıldım sandalyeye.
Ay. Sen çok nasıl bu kadar düştün de her tarafın morardı senin ya.
Evet.
Allah çok geçmiş etsin de bir daha göstermesin.
Amin, amin. Hepimize, cemi cümlemize.
Allah seni başımızın başımızın üstünden yerin var.
Bize, amin.
Allah başımızdan eksik etmesin seni.
Amin. Siz, siz de benim, benim başımdan eksik etmesin yavrularım.
<coughs> Allah. Allah başımızdan eksik etmesin seni anacığım.
Ben böyle sana bakayım da diye bak <laughs> çocuklar. Kız diye dur diye azıcık bir filmimiz var diye. Sen diye akşama kadar <laughs> şey atıyorsun.
Bir de bizi görüyor zannedermişsin.
He.
Biz göremeyik seni. Biz oraya çekiyik bile nasıl onlar bizi göremiyor?
Değil mi? He.
Çekimi atıyık. Biz göremeyik seni. Sen dermişsin ki İsmet bağ mı diye acaba derim. <laughs> Yok kız seni bilmiyor.
Anne delirdim mi diye.
İsmet hatta diyor ki analar başımızın tacı değil.
He.
Ne istiyorsa anana götür diyor. Ne, ne varsa götür anana diyor. İsmet bak. Analara gerçekten çok saygısı var İsmet'in.
Sağ ol.
Sana çok saygısı var.
Görmüyor musun ne kadar söylüyor.
He he.
Allah Cenab-ı Allah ikiniz de bir yastıkta kocasın.
Ne, ne varsa elinde değil annene götür değil.
E, Allah muradı dönetizi tutsun. Allah birbirinizden ayırmasın.
Amin. Amin. Allah e, Allah seni durdukça önümüzden ayırmasın.
Mutluluk versin. Amin. Hepimize.
Başımızdan eksik etmesin.
Amin.
Anacığım az önce yedi etli pilavı, bir de yanında ayran.
İşte.
Emine ona kocaman bir ayran yaptı. Emine benim tansiyonumu ölçtü, onun tansiyonu, onu annemin tansiyonu
on ikiye altı herhalde.
dört, altı mı?
dört.
Dört. O küçüğü çok düşmüş.
He, bir,
Benim de ona yedi. On. Benimki de düşmüş.
sen eğer şeysen bir zeytin ye.
Yok yok. O şimdi et yedi mi ben? Et çıkarır.
Ben de hep dedim. <laughs> He.
Birazdan çıkarır et. Ee,
Limon var. Çok şey olsa içerim. <laughs>
Melek e, şeye gitti, görümcesinin yanına gitti İstanbul'a.
He.
Onun da tabii onun da nefes almaya hakkı var. O yazın tatiline gidiyor.
Gitmedim hadi.
Ee, gitti. Anacığımı ben bu akşam yanındayım. Şimdilik <laughs> böyle dediğim gibi cumartesi akşamı bu akşam gene. Ee, şimdi yarın kalkarız. Yarın seni bakalım götürebiliyor muyuz? Gitmek ister misin Sercanlara yarın?
Giderim diye.
Götürürüm seni, gidebilirsin. Tutarız seni. Emine de gel. Emine de tutar, ben de tutarım.
He.
Heh. İyi, yarın sabah görüşmek üzere canlarım. Şimdilik bu kadar.
Güle güle, iyi akşamlar.
Yarın sabah, iyi akşamlar. Yarın sabah görüşürüz.
Kızımın kanalından ayrılmayın. Rica ederim size.
Oo, oo, rica ederim.
Ayrılmayın.
Oo,
Bu da sefa sürsün biraz. Siz de sevin. Allah sizden razı olsun.
oo. Anacığım.
Haydi size iyi akşamlar.
Hadi.
Güle güle.
İyi iyi. Yağmur yağıyor şu an. İyi oldu. Evet. Canlarım biz yattık. Ana. İyi ki habire gelmişim. Yağmur nasıl yağıyor? Çok güzel oldu yağması. Az önce yağdıydı durdu. Şimdi bir daha yağıyor. Saat on iki oldu şu an. Biz yattık. Annemin yanında yatıyorum ben. Aha, anacığım burada yatıyor. Ben de şurada yatayım. Günaydın canlarım. Şunu yıkanmış bunlar. Şunları koyacağım onun içine. Artık sabah oldu.
Esra.
Ne?
Emniyi çağır da orada evde patates soğan var da patlıcanla biber alsın.
Ee, tamam. Ben şimdi burada kahvaltı hazırlıyorum anneciğim. Tamam anneciğim.
Var mı? Ben ne bileyim.
He?
Kahvaltı var mı?
Emine patates haşlamış buraya. Taze patates.
Ya.
<coughs> Kavurma var. Kavurmadan soğanlı kavurma yapacağım.
He, evet.
Ondan sonra bakayım. Şuraya da bakayım. Evet, yumurta var.
Yumurta var he.
Yumurtayı haşlayayım mı yağda mı yapayım?
Sen bilirsin.
Sen bilirsin.
Ee, biz, biz ya, ya da yapmayız. Şeyde yap gelme, sen öyle yap.
Tamam, yok yok. Yağda ben de yapmayayım. Birer tane yumurta koyuyorum. Haşlama.
Evet. Hangi zeytin var ya?
Ben mutfağı toparladım.
Allah razı olsun.
Şeye koyacağım şimdi bunları.
Abi ya, ya bir pancar da duruyor, ondan bir çorba pişirdim. Ya dimle yapar.
Ne anneciğim?
Ya, ya bir dimle yaparsın, ya pancardan.
Ha, ben getirdiğimden.
He he.
Tamam, yapacağım ben onu. Ben onu yapacağım anneciğim. Sen merak etme.
Kız altın da gelsin evde var bulunsun.
Ne?
Altın da gelsin de önce yaparsın. Evde bulunsun diye.
Neyi alsın gelsin anacığım?
Biberlerdeki şey.
Alır alır. Biz kahvaltı yapalım bundan sonra.
Domates var mı dolapta?
Bakayım. Ee, salatalık var.
He.
Ee, salatalık var da domates yok anacığım.
Doldurdum.
Ha?
Ha, domates alsın da gelsin. Emniyet çağır. Domates çok iyi olmaz ya salsa.
He. Tamam. Tamam, Emine'yi çağırayım ben.
Çağır.
Tamam domates.
Patlıcan, biber, domates, evet, evet.
Domates, patlıcan biber.
Buraları toparlıyorum ben.
Çabuk gel ha.
Bu etek de çok güzel olmuş kız. Azdır puslu oldudur. Hey kız. Ne güzel oldun bu etekle. Yeni mi aldın bunu?
Oo, bir hafta oldu.
He, nereden aldın?
Hadisede.
He?
Hadisede.
Hadiseden. He, tamam. Güzel olmuş.
Hı.
Güzel olmuş.
Çirkin mi etek?
Çok güzel.
He.